Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir One Man Squad videosuyla daha karşınızdayım. Şu anda Pochinki bölgesine doğru atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Solda bir ikili gördüm. Hızlı bir şekilde silah bulup adamlara oynayacağım. Çok güzel U M P buldum. Oh, bir de Uzi tadından yenmez. Önümde ayak sesi var. Atlayıp hemen. Allah, atlayamadım. Tamam, atladım, sıkıntı yok. Önümde bir yerde de tam olarak bilmiyorum. M on altı almayacağım. Ayak sesi geliyor. Lan o nasıl ölmedi? Canı bir kaldı onun. Çok iyi. Üst katımda da adam var. Bunu bitirmem lazım hızlıca. Evet, bunu bitirdim ki adam biraz kışkırsın. Şimdi üst katımızda bunun arkadaşı var. Ona da oynayacağız. Ya yüzde yüz o adanın içinde pusuyor küçük odada. Hadi bakayım lobine. Bu arkadaşı aldık. Önümde ayak sesi var. Hah, botmuş lan, ben de korktum birden. Ya botu bile çok inceden vuruyoruz ya, maşallahımız var. Hemen bitirelim. üç kilimiz oldu. Villa tarafında botlar çatışıyor. Onlardan kilit alırsam çok iyi olur derken abi ya bir tane botu bitirdi bot. Bir tane kill boşa gitti lan bot. Sen niye bitiriyorsun ya? Beni beklesene patronunu. Bu da senin cezan olsun. İleride adamlar çatışıyor. Onlara oynayacağım. Üst katımda adam var. Bir tane bomba fake'i verelim. Lan aşağı atladı. Üf be, muhteşem bir drop shot be. Oyuncu musun Semih be? Abicim ya. Yap, ya yapıyoruz bu sporu ufaktan. Şu Scarlet'i alayım. Scarlet iyi olur. Bot geliyor. Bot da bizim bu güzel vuruşumuzun hediyesi olsun. Önümdeki eve adam kaçtı. Bir bomba çekeceğim. Boom. Hadi lan. Hadi hadi hadi. Boom. Lan alamadım. Al lan balkonda. Kardeşim nereye atlıyorsun kardeşim? Hadi lobiye. Tendos on yedi. Evet. Sanırım Pochinki'yi temizledik. Hızlı bir şekilde buggy alıp buradan çıkalım. Zaman kaybetmenin bir mantığı yok. Bu taraftan ayak sesi geliyor. Hızlı bir şekilde onlara oynayacağım. Nimba King Tayken. Kardeşim hadi lobine ya. Çok uğraştırma ya. Burada adam arıyoruz. Bana zaman kaybettiriyorsun. Ne akla yapıyorsun bunu ya? Kompu alalım. Şu an lootumuz gayet iyi. Hızlı bir şekilde adam aramaya devam. Buralarda adam yok. En iyisi Giorgio tarafına doğru. Allah, motor. Lan motor gel buraya. Aa, buggy de var. <laughs> Aşağı düşerek bayıldı. Hemen killini çekeyim şunun. Ali Koko. Geçmiş olsun kardeşim.
Oy, çok iyiydi be. Elinize sağlık. Hadi kardeşim lobide görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Evet, şu an Giorgio'ya girişimizi yaparken solla iki tane buggy gördüm. Hemen şurada açı alıp onları tarayacağım. Abicim onlar çok kişi. Abi spreyi de atamadım ya. Fıtı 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 fıtı. Hemen hızlı bir şekilde canımızı tazeleyelim. Biraz uzaklaşalım. Lan sen nereden çıktın? Allah. Abicim benim anlamadığım burada kaç tane takım var ya? Normalde adam arasam çıkmaz. Bir takımdan kaçarken başka takım denk geliyor ya. K- altı seksen üçte K D'si varmış. Helal olsun arkadaşlar, ne diyeyim. Bundan sonra yeni maça geçmiş bulunduk ve Nova'ya atladık. Bir sürü de adam geliyor. Aa, orada bir silah. S on K zaten başka bir şey vermez bana oyun. Hemen şuradan bir otomatik bulmamız lazım, yoksa kendimizi savunmamız çok zor. Yeni atladılar. Lan ne bakıyorsun? Oğlum ödümü koparttın lan, öyle bir bakıyor ki. Karşıda bir silah var. Evet, Scarlet. Onu nakladım. Bundan nakladım. Bitir abi. Bunlarla hiç uğraşmayacaksın. Vurduğunu bitir yapacaksın. Evet, onu da bitirdik. Bomba attı. Onu da aldım. Canım yok. Adam şeye çıkmış. Kulenin tepesine. Umarım sende kit vardır derken. Kit buldum. Şurada bir kitimi basacağım. Sakin olmam gerekiyor.
Sakin olun lan. Ağzınızı yırtarım lan.
Ee, rakipler çok dişli. Fakat ben de bir o kadar dişliyim. Tabii ki tek kişi olmamın verdiği dezavantajlar var. Arkamda da adam var. Kilini çaldım. Şu an çok sinirli olması gerekiyor.
Skin the color.
Botu vurduk. Bottan bir silah alacağız. Bu evin çatısında adam var. Ama büyük ihtimalle bot. Çünkü bot gibi koşuyor. Lan gerçekmiş. Lan. Abi ödüm koptu. Ödüm koptu. Dedim ki bot sanırım, bot gibi koşuyor dedim. Adam gerçek çıktı. Neyse. Gene bot diye ciddi oynamamazlık yapmadım. Ciddi oynadım ve alabildik. Evet, birini nakladık. Hızlı bir şekilde içeri doğru oynayacağım. Adamlar fena oyuncu değiller. O yüzden oldukça riskli. Hızlı bir şekilde oynayacağım. Onu kaldırmasına izin vermemem gerekiyor. Ayak sesi gelmeye başladı. Geri oyna. Hemen bir cam basacağız. Soldan geliyor.
والله ما زقلت وي جبد ولا جبدها.
Dostlar. <laughs> Harbiden ağlayasım geliyor ya. Video çıkartamıyorum ya. Neyse, diğer maça geçelim. Ayak sesi. Bu evde. Wow.
Wow!
Adam iyi oyuncuydu fakat başaramadık abi yaptı.
Neden başaramadığını ben ona hemen sonra söyleyeceğim. Ee, biraz kendini geliştirmesi gereken konular var. Öncelikle botla gerçek insanı <laughs> ayırt etme konusu bayağı bir önemli bir konu. Onu yapabilirsen tamam. Yalnız yapabilirsen değil, yapabilirsen, tamam mı?
Okay.
Oyun benimle oyun oynuyor.